Bugün 15 Ocak 2022 Ahmet Başkan
Dur ya, girerken çek bari. <laughs> Şimdi Şimdi girerken çek, daha girmiyorum.
denize girecek. 2021 Finike Survivor şampiyonu aynı zamanda Ahmet abi.
Eyvallah, sağ olasın. Bu video çekenlere
Bir tane.
Evet, Ahmet Başkan şu an bu sene 2022'nin son denize girmesi mi?
Yok, yarın son.
Yapma ya. O zaman yarın da geleceksin yani.
Yarın da gireceğim. Allah'ın izniyle.
Ondan sonra yolculuk Bursa'ya mı?
Yok, Osmaniye.
Osmaniye?
Kadirli.
Ha, iyi. Osmaniye'de yine sıcak bölgeye gidiyorsun. Bursa'ya gitseydin o bölge biraz daha sıkıntılı olurdu.
Şubat'ın 10'undan sonra denize devam geldikten sonra devam edeceğiz.
İnşallah.
Devam edeceğiz.
İnşallah, inşallah.
Ne yapacaksın ya?
Kaldığımız yerden devam edeceğiz. He?
Sen Kadir'de ne yapacaksın?
Torunlar var.
Allah'ın zikrettiği yer.
Aa, torunlarım var ya. Dört tane torunum var orada.
Ne yapıyor orada? Kız mı oğlan mı orada?
Kız orada. Damat da kız.
Ne yapıyor?
Kız öğretmen.
Kadirli güzeldir.
Damat doktor şeyde.
Kadirli'nin o tepesindeki düğün salonu var.
Kadir'de mi?
Nasıl su sıcaklığı? Ahmet abi, suyun sıcaklığı.
Ahmet abi, nereye koyayım bunu?
He?
Nereye koyayım?
Koy, fark etmez bir yere koy.
Suyun sıcaklığı nasıl?
Abi içine ya. Bir tane alma, iki üç tane.
Çantan hangisi?
Bana bir tane kalsa yeter. He?
Hangisi çanta senin? Bu mu?
Ha, siyah ha.
Nasıl su sıcaklığı Ahmet abi?
Güzel, alıştırmaya çalışıyoruz.
<laughs> Hiç ya, bir anda gir. İlk etapta biraz serin gelebilir ama ondan sonra harika bir su var.
Saatimi ayarlayacağım. Bugün 25 dakikadan aşağı girmemek lazım.
Biz de aşağı yukarı 20'şer dakika kaldık.
Dün 23 dakika girdim, bugün 25 bulayım.
25 dakika kaldık, harikaydı. Gerçekten mükemmel.
Yüzerken çekeydin ya.
Sıkıntı yok.
Ahmet Bey.
He.
Kayboldu.
Yok canım, çektik önden.
Hadi ya Allah ya bismillah. Gidiyoruz yani. Tamam.
Bura olmaz. Yaprak adam. Şeyde yayınlayayım mı, sana atıyorum Önder?
Vallahi istediğin yerde yayınlayabilirsin.
Yok yani sana atıyorum.
Anladım. Nasıl istersen öyle yap üstad. Ama atmadan önce şöyle bir şey yapabilir misin?
Deniz harika, çok güzel.
Ocak
Bugün 15 Ocak.
Maaş günü, maaş aldınız mı?
Atmadan az dur, onu farklı bir şekilde atalım abi. Şuralarında şey var, oralarda sil.
Şimdi Önder Reis açtık. Evet.
Nasıl su sıcaklığı Ahmet abi?
Güzel, süper. Harika. Herkese tavsiye ediyorum.
Fazla sağdan gitme, oltalar var.
Yok, bu tarafa gideceğim.
Gel Önder Reis'e bak. Ya. 15 Ocak 2022.
Sen atlayınca bu iş biter. Evet.
Teşekkür ederim Önder Başkan.
Dön dön.
Eyvallah üstad, eyvallah. Harikasın, harika. 15 Ocak 2022 bugün. Cumartesi. Burası Finike Radyafor koyu.
Bugün ne? Tarih ne bugün? 15 Ocak 2023 mü?
Hava sıcak, yakıcı bir güneş var. Denizde dalgasız.
Geçmedik. Bu ara oltaya düşme. Balık
Ahmet abi kayboldu.
Ya bu daha önce yoktu. Bu daha önce yoktu.
Yok, gönderiyor abi.
Bak
Oradan da gönderiyor.
Hı?
Gönderiyor.
Yok, burada internet yok ya. Ondan.
Ha, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Olduğu zaman gider.
Sonra gönder.
Sıkıntı yok. Ahmet abi kayboldu. Ahmet abi kayboldu. Radyafor koyu burası. 15 Ocak 2022 Cumartesi. Yakıcı bir güneş var. Rüzgarsız bir gün. Denizde dalgasız ve cam gibi. Su sıcaklığı da çok iyi. Yani soğuk bir su değil. Gayet sıcak bir su var.